Bence çok özlemişizdir sahabeleri. İçimizden birçoğumuz sahabe görmeyi çok özlemiştir. Yani onlar gibi olmayı çok istiyordur. Hepimiz çok özlemişizdir muhakkak Ebu Bekir'in sadakatini. Hepimiz çok özlemişizdir Ebu Bekirce sadık olmayı. Zulüm ile inleyen şu çağda Ömer'in adaletini çok özlemişizdir. Hayasızlığın zirveye çıktı, ayyuka çıktı şu zamanda Osman'ın iffetini çok özledik değil mi abiler? Cehaletin rütbe, taassubun mevki, nefretin rant aldığı şu zamanda Ali radıyallahu anh ilmini ve hikmetini özlemedik mi? Hepimiz özlemedik mi Hatice annemizin ayırmadan kayırmadan bütün Müslümanlara anne nazarıyla bakışlarını? Gittiği her yeri Yesrib bilip, Medine bilip, davet aşkıyla inleyen, bütün bahanelere kapılarını kapatan, davet aşkıyla inleyen Musabları özlemedik mi? Elimde kalan son şey belimdeki kuşağımdır. O da İslam dinine, Allah'ın dinine feda olsun diyen esmaları özlemedik mi? Anadolu'nun dört bir tarafına İslam tohumlarını eken İyadları, Safvanları, Ebu Ubeyde'leri özlemedik mi? Cihat aşkını her sevdanın önüne geçiren Mücahit Ebu Eyyub el Ensariler özlemedik mi? Onları özlemedik mi? Kardeşliğin kitabını yazan, kardeşliği imani bir sorumluluk bilen Abdurrahmanları, Sadları, Ebu Talhaları özlemedik mi? Bence çok özlemişizdir. Ammarları, Selmanları, Ayşeleri, Fatmaları. Habeşistan'ı yeşerten Caferleri özlemedik mi? Sancakları dalgalandıran Usameleri. Toprakları imana doyuran Zeydleri özlemedik mi?